Evet, merhaba arkadaşlar. Tekrardan Aras'a video çekiyoruz. Bu oyun videonda ise Aras'ın bir sürü güzel renkli oyuncakları var, görüyorsunuz. Ve tabii ki de bugün Aras'a sürpriz bir hediye geldi. Doğal oyun hamuru. Rengarenk. Değil mi Aras? Bunlar hangi renkler var burada? Bir gösterir misin? Hayır, oyun hamurlarında hangi renkler var?
Burada mavi, beyaz, siyah, burada sarı, mavi, siyah, beyaz,
Evet, hayır hayır, bu hamurlar hangi renk?
sarı, mavi, beyaz, e, siyah, e, beyaz, mavi, siyah, e, mavi, siyah, sarı,
Evet, peki Aras, bu oyun hamurları hangi renk?
sarı, mavi, hepsi sarı. Burada kırmızı, bu mavi, burada
Hayır, bu mavi değil, bu beyaz.
birisi, e, mor, mavi, sarı, hmm, turuncu, pembe.
Evet. Evet. Turuncu. Evet, çok güzel renkler değil mi?
Evet, bu da kırmızı.
Biz Evet.
Ee, bu da kırmızıydı değil mi? Bu da
Evet, o da kırmızı. Onunla şekiller çıkartacağız değil mi?
Evet, bu kırmızı, bu kırmızı, mavi, kırmızı, kırmızı, mavi, turuncu, mavi, yeşil, yeşil,
Evet. Çok güzel şekiller çıkartacağız. Evet. Peki.
ve yeşil, mavi, mavi, yeşil, turuncu, mavi, yeşil ve kırmızı ve turuncu.
Evet. Peki Aras, bu bıçakla bunu kesebiliyor muyuz acaba?
Aa, baba da benim elim altında duruyor.
Tamam, hadi sen kes bakayım. Sen kes onu bakalım.
Gelme yerim yok da ben sana kaybolurum bunu.
Ay, keserse kayıp mı olur?
Evet.
Evet. Peki orada nasıl şekil çıkartacağız? Bunlara nasıl şekil yapacağız? Böyle yapacağız, şekil yapacağız ya.
Ama ben nasıl böyle sanmıyorum.
Nasıl yapalım?
Ee, ilk önce böyle temizleyelim.
Öyle mi? Bununla mı?
Evet.
Yap bakayım.
Sonra da e, getirip sonra da sonra da böyle yapalım. Sonra da e, Hmm, bunu da içini böyle koyacağız. Sonra böyle bastıracağız. Sonra da hmm, kırmızı yerleştireceğiz.
Tamam hadi yapalım.
Sonra da kırmızı yerleştirdik sonra ayna bulundu böyle yapacağız, tamam mı?
Tamam hadi yapalım o zaman. Tamam hadi yapalım o zaman. Hadi başla.
İlk önce, ilk önce böyle içini açalım, tamam.
Aç bakayım.
Hmm. Böyle ve içini.
Oluyor mu Aras?
Oluyor, oluyor, oluyor. İyice açıyorum.
İyice aç, iyice aç, iyice aç.
Attım ha.
Tamam. Onun altına mavi bir parça yapışmış.
Çok bilmem.
Çok komik ya.
İstersen ben de bir parça yapabilirim.
Tamam. Şimdi başka bir tane getir, onu da yap.
Hmm. Bak. Bunun adı tam bu.
Evet. Hadi şimdi başka mavi veya da kırmızı hamuru getir. Kırmızı hamuru da öyle yap.
Tamam. Kırmızı.
Kırmızı onu da yap bakalım.
Hop. Bir. Bitti böyle. Hop.
Oldu mu?
Oldu oldu. Bir dakika atabilirim. Hop. Neredeyse olacak.
Neredeyse olacak mı?
Evet oldu.
Ya çok güzel yaptın ya. Evet o da oldu.
Tamam oldu. Şimdi de sürüyorum.
Şimdi sarıyı yap.